Şey,
Motorla gideceğim ama. Zaten gideceğim anne. Küçük küçük gidiyorum. Anne artık araba çıkmaz, kalabalık. Ekim'de ancak.
tamam.
Bomboş kız gittiler mi?
Kim?
Burası.
E, tabii çok gitti.
Aa, haydi ço- Aa. Bebeler kaldı, çocuklar okula. Haydi çocuklar okula.
Nereden aklına geldi Aydın'ın o ilaç?
Ulan ne çabuk. Söyleme adını, geliyor, biliyordum öyle bir şey olduğunu.
Bana burada bir doktor Deniz'de sorun iyi gelmiş.
Ha, tamam.
İyi şey,
Anne şöyle ağlayarak konuşma, giderim.
ağlayarak konuş.
Böyle bir ağlayarak konuşuyorsun.
Hayır canım, ne münasebet ağlayarak. Üç dört
Tunç diyor ki bayağı kış gibi, sonbahar diyor.
yirmi sekiz veriyorlar.
Ama serinmiş akşamları.
Bak bakayım, bak bak.
Ha.
Protez kafa diyor. Ne demek o?
Köpeğe.
Allah Allah.
Şey, kış geliyor oralara. Bakalım buralara geç gelir inşallah. Ha?
Daha Eylül.
Bu gece gezdireyim mi seni? İstiyorsan. Aynı gün hem Bodrum hem A V M olmaz. Bir gün oraya, bir gün oraya.
E sen bilirsin.
İstiyorsan gidelim ya da pazartesi, pazartesi daha sakin.
Pazar dedin ya, şimdi cumartesi pazar çok kalabalık.
Evet, evet, doğru. Bugün seni dondurma yemeye götüreyim.
Ama bu midemle yok yemeyeyim artık.
Peki.